Motaysan Ayna firmasından merhabalar. Şimdi sizlere gözcü aynamızı tanıtacağım. Gözcü aynamız bizim 2 yıl önce üretmiş olduğumuz bir aynamız. İsim hakkı tamamen patentli Motaysan firmasına aittir. Gözcü aynamız birçok renklerde şu anda piyasada mevcut. Türkiye'nin her tarafındaki müşterilerimizde dağıtımları tamamlandı ve satılıyor. Bu aynamız orijinal krom kaplamayla kaplandı. Bu krom kaplamayı özellikle minibüsçü ve dolmuşçu müşterilerimiz, diğer araç kullanıcı şoförlerimiz talep etmişlerdi. Biz bu krom kaplamayı onların isteği üzerine hazırladık. Gözcü krom aynasının en önemli özelliği taksi aynasının ya da aynaların şekillerine göre hazırlandı. Sırt tarafındaki bombe aynalarla uyum sağlaması için tasarlandı. Gözcü aynamız aynaların her tarafına civata ile, buradaki civatalar ile monte imkanı sağlıyor. Aynanın üstüne, sağına, soluna veya altına hangi araç olursa olsun universal tüm araçlar için bu ayna takılabiliyor, kullanılabiliyor. Aynı zamanda gözcü aynamızın içerisine yerleştirmiş olduğumuz aynamız aşağı, sağa, sola oynama özelliğine sahip. Gözcü aynamızın kırmızı, mavi, beyaz, siyah renklerde diğer renkleri de mevcuttur. Türkiye'nin her tarafındaki bayilerimize ulaştırıldı. İnternet üzerinden tanıtımları devam ediyor. İstediğiniz bayimizden ya da internet üzerinden temin edilebilir. Gözcü aynası yazmanız ya da talep etmeniz yeterli olacak. Şimdiden tüm kullanıcılara bu aynamız hayırlı olsun.